Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Hafta başında İstanbul'dan gelen bir görüntü hepimizin dikkatini çekti. İsmailağa Cemaati denilen bir, artık adı neyse, tarikat mı neyse bilmiyorum ben. Onlar bembeyaz elbiseler giydirilmiş böyle bir ordu gibi insanların geçit törenini yaptılar ve dini bir kişiler yetiştirmişler. Ve ondan bir gün sonra Diyanet İşleri Başkanı bir açıklama yaptı. Türkiye'de yılda yirmi bin hafız yetiştiriliyormuş ve yine onun verdiği rakama göre Türkiye'de iki yüz elli bin resmi hafız varmış. iki bin yirmi iki yılının Diyanet İşleri rakamlarına baktım. Diyanet İşleri personelinin sayısı yüz otuz bin. Türkiye'de yüz kırk bin cami var. doksan binlerden yüz kırk binlere geldi. Şimdi soralım kendi kendimize. Bu kadar büyük din adamı, bu kadar büyük böyle gösteriler, cami sayısında artışlardan sonra Türkiye'de insanlar İslam'a, dine daha mı bağlılar? Dini vecibelerini uygulamada daha mı istekliler yoksa geriye mi gidiyor? Araştırmalara bakarsanız geriye gidiyor. Genç nesillerde dindarlık giderek düşüyor. Peki o zaman sormazlar mı? iki yüz elli bin hafız, yüz kırk bin cami, yüz otuz bin imamla nasıl oluyor da bir ülkede dini değerler daha gelişeceğine geriliyor? Bunu nasıl başarıyorsunuz diye sormazlar mı? Ayrıca anketlere baktığımız zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'na olan güven de neredeyse yerlerde sürünüyor. Böyle cami açmak, hafız yetiştirmek tamam güzel, bir şey demiyorum ama asıl insanların ahlaki değerlerinin yükselmesi, İslam dinine bağlılıklarının artması için başka bir politika, başka bir yaklaşım belirleme zamanı gelmedi mi? Öyle dindar nesil yetiştirelim diye dindar nesiller yetiştirilmiyorlar. Bence sosyolojik olarak bunun neden olduğunu Türkiye artık ciddi biçimde araştırmalı.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.